Evet arkadaşlar, kutu açılım videosu çekeceğim. Daha fazla kutu açılım e, videosu istiyorsanız like ve aboneleri unutmayalım. İlk kutu açılım videosu. Küçükken böyle şeyler yap yapıyordum ama hiç böyle YouTube kanalım yoktu. Kenarlardan gözüküyor neler oldu. İyi. O zaman şunu çıkartarak başlayalım. Ay dur, kenara takıldı. Evet. Çıktı. Şimdi bunu atıyoruz. Çok da umurumuzda değil. <laughs> Çok da umurumuzda değil. Bu da çok umurumuzda değil. <laughs> Onun gittiğine bakmayın. Cımbız alalım. Hadi şunu da çıkartalım hatta direkt. Kutuyu da atalım. <laughs> Her şey atma isteği geldi lan. Camdan hem de. <laughs> Neyse. Cımbız. Kulak şu taraftan başlayacağım. Ay, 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 ay dur gösteremiyorum ay. Çok güzel. Tatlılığa bak. Neyse bırakalım. <laughs> Öbürüne ben daha sıkıtır yapıştırmadım bu arada. Şunlardan yapıştıracağım ben yine. Bunları alacağız. Ay, çok güzel. Öbürünün üzerine neler var onu merak ediyorum ben. Şu kenardan alayım bunu da. Şöyle. Aa, ay. Evet. Cımbızı yerine bırakalım. Ya da yerine bırakmayalım. Direkt koyalım. Ha. Mesela bir böyle açıldı lan. Ha, bir dakika çok bir şey yani. Bir dakika çok tatlı bir şey vardı. Aga be kaybettim. Ha, aşağı. Çok tatlı. <laughs> Neyse. Bunu geri koyalım. Şimdi bunları da baş bakıyoruz. Yalnız her şeyin böyle bir kısmı var çünkü şey buralardan böyle tutup böyle çekmek için. Buralardan böyle tutup çekmek için. Almak için diyelim. Evet. Evet böyle sırayla bakacağım şimdi. Ben bunu azıcık kullanmışım. Hı. Daha dün aldım bunu da arkadaşlar. Oğlum bu ne? Bu ne? Gerçekten bu ne ama? Bu ne? Oğlum ben böyle şeylere çok gülüyorum lan. Gerçekten komik ama. Şunları şurada düzelteyim. Koyayım şuraya. Kuşlar, böcekler var. Aa şu güzelmiş gerçekten. Sadar. Aha, bunu yiyeceğim. Çok tatlı gözlüklü olan. Evet. Ve sonuncusu. Şimdi annemin bilgisayarına koymuştuk. Denene. Artık yok.
Evet, bunları da geri yerine koyup geliyorum. Bunu da koyalım. Aha, ben bunu hala tipini yemek istiyorum. Evet, video bitti. Bunları kullanacağım zamanları göreceksiniz ama gerçekten göreceksiniz. Şuramızı da alalım. Ben buna kaşımı çekerim lan, çok iyi. <laughs> Kaşımı çekeyim, dur bakayım. Şuradan arkadan. Okey arkadaşlar, koyalım. <laughs> O zaman bay bay, görüşmek üzere. Ben bir sonraki kutu açılım videolarımda böyle aç- açıp da sonradan şu video çekmeyeceğim. Bir sonrakilerinde açmadan çekeceğim. Evin dağınıklığı. Evin dağınıklığı. Evin dağınıklığı. Hayır hayır. Çok gözükmüyor şeffaf olduğu için. Ama neyse. Sonuçta video çektik. Artık bunu da atabiliriz. Bunu bırakayım. <laughs> Çok da atmayayım. Videomuz bitti.